Yardımlarınızın ulaştığı yerden Arakan'da ulaşıyoruz sizlere, sesleniyoruz. Burada dikiş kursumuzdayız. Bu dikiş kursumuzda bizlere emanet edilen bu dikiş kurslarını, bu dikiş makinelerini buradaki Arakanlı kardeşlerimize teslim ediyoruz. Onlar mesleki eğitimlerini tamamlayıp kursiyerlerini bitirdikten sonra da bu makineleri gündelik hayatlarını, geçimlerini sağlamak için evlerine bir destek amaçlı bu makineleri almış olacaklar. Dolayısıyla bazen de kamptaki kadınlara ve çocuklara elbise dikerek onlara hediye etmiş oluyorlar. Şu anda kardeşlerimizin, hayırseverlerimizin göndermiş olduğu bu dikiş makinelerini kardeşlerimize teslim ediyoruz. Allah hayırlı eylesin inşallah. Güle güle güzel işlerde kullanmayı nasip eylesin. Buyurun, geçebilirsin. Bu dikiş makinemizi Forgide ablamıza teslim ediyoruz. Allah hayırlı eylesin inşallah. Bağışçılarımızın göndermiş olduğu. Evet. Arakan mülteci kampında sadece gıda, su kuyuları değil, aynı zamanda buradaki kardeşlerimize meslek sahibi yapıp geçim kaynaklarını sağlamaları için dikiş makinesi ve dikiş kursu görüp onlara dikiş makinesi hediye etmiş olduk.
Class 9-e একটা ক্লাস 10-e, এখনো ভর্তি করাই দিতে পারছি না। ওই ছেলেদেরকে কষ্ট করিয়া দিছি।